Zehracığım, ben bir sabah verdiğimiz projeyi kontrol edeyim, olur mu?
Tamam canım.
Allah boş bırakmamak lazım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun gerizekalı?
Pardon, birine mi bakmıştınız?
Dedemin seni Ahmet'le gördüğü takdirde ona zarar vereceğini bilmiyor musun sen?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Dedem bana kıyamaz, tamam mı? Beni kendinle karıştırıyorsun.
Ya sen ne kadar bencil, ukala, şımarık züppenin tekisin ya. Dedemin onu öldürmesini mi istiyorsun? Bana bak. Ben sırf ona zarar gelmesin diye ondan vazgeçtim.
Aferin. İsabetli karar vermişsin. Ama başka şansın da yoktu Melis'ciğim ya.
Kes sesini. Kes sesini diyorum. Eğer ki Ahmet'e zarar gelirse sorumlusu sensin.
Bıktım senden be. Yeter artık, bir düş yakamızdan. Yeter.
Asıl ben senden bıktım şımarık züppe. Senin yüzünden ne büyük acılar yaşadım sen biliyor musun?
Ne acısıymış? Karaktersiz. Ha? Başkasının sevgilisini ayartma acısı mı? Karaktersiz.
Sensin o karaktersiz. Ahmet er ya da geç gerçek yüzünü görecek.
Öyle mi? Ondan önce sen gör benim gerçek yüzümü geri zekalı.
Yeter artık! Bıktım senden yeter!
Yeter! Yeter! Düş yakamızdan artık!
Sen yakamızdan düş!
Uzak dur artık!
Zehra!
Ya ne yapıyorsunuz?
Ya Zehra ne yapıyorsun?
Çekilsin.
Ya bırak beni!
Siz karışmayın. Bana bak. Ziya'dan uzak duracaksın. Anladın mı zavallı?
O zavallı var ya o zavallı. Sensin. Ben senin gibi sevgilimi öldü sanıp da kendimi başkalarının kollarına atmıyorum.
Zehra!
Yeter artık be!
Zehra ne yaptın?
Melis!
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.